nasıl yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Halkımdan şunu istiyorum. Kılıçdaroğlu'nun bir hesap uzmanı olduğunu ve devlete yirmi yedi buçuk yıl hizmet ettiğini, bütçenin nasıl harcandığını, israfın nasıl öğrendiğini bilmek istiyorlarsa bana bakacaklar. Benim evime bakacaklar, yaşamıma bakacaklar.
Sayın Kılıçdaroğlu, biz sizin evinize bakmak istemiyoruz, yaşantınıza da bakmak istemiyoruz. Bizim tek bakmak istediğimiz sizin daha önceki yıllarda Türkiye'ye neler yaptığınız. Şimdi karşımızda bir cumhurbaşkanı var. Mevcut bir cumhurbaşkanımız. İşte dün daha yeni bu hafta içerisinde biliyorsunuz uçak gemisi yaptı. TOGG yaptı. Hızlı tren yaptı. Barajlar yaptı. Ülkemizin kalkınabilmesi adına birçok büyük projeye imza attı. Duygu Hanım, bu ülke nereden nereye geldi? Bir uçak gemisini yapabileceğini hayal edemeyenlerin, yani bir Cumhuriyet Halk Partisi kesimi varken bu ülkede bunları hayal etmeyi değil, gerçekleştiren bir AK Parti ile karşı karşıya geldi. Biz bir yere oy verirken nefsimizi bir kenara bırakacağız. Ülkemizin nasıl ilerleyeceği noktasında da bir düşünceyi düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın, Kılıçdaroğlu'nun sosyal sigortalar karnesiyle ilgili size burada manşetleri getirdim. Şimdi birazdan bir videosunu da yayınlayacağım. Benim yaşantıma bakın diyor. Ben senin yaşantına niye bakayım Kemal Bey? Benim baktığım iş sizin manşetleriniz. O dönemdeki yaptığınız işler. Millet kuyruklarda gezerken Duygu Hanım ceplerindeki paraları çalıyorlardı. Öyle kuyruklar oluyordu. Millet cebinden paralar çalınıyordu. Millet bundan dolayı haykırıyordu. Şimdi vereceğim onun videolarını. Millet onun döneminde oralarda çocuklar kaçırılıyordu Duygu Hanım. Çocuklar sıralarda kaçırılıyordu. Kayboluyordu çocuklar. Kılıçdaroğlu'nun dönemi bu. Genç kardeşlerimin birçoğu bunu bilmez. Bakın manşetlere bakın. dokuz yılda S K K'yı, e, S S K'yı batağa sapladı. Buyurun. Manşet. S S K'yı dolandırıp cezasız kaldılar. Buyurun manşet. S S K parasını yediler, şimdi battı diyorlar. İşte manşet. O günün manşetleri bu. Kılıçdaroğlu diyor ki benim evdeki mutfağa bak. Senin mutfağında, mutfağınla kimse ilgilenmiyor. Senin mutfağın çok güzel olsa da, çok kötü olsa da, hayatın çok, e, örnek veriyorum maddi açıdan çok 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 mütevazi bir hayatta yaşasan da, örnek vermek gerekirse. Ya sen devleti batırdıktan sonra, milletin cebindeki parayı bu şekilde heba ettikten sonra bunun bize ne faydası var Allah aşkına? Kanal D'de bir e, görüntü vardı. Lütfen o görüntüyü bir verebilir miyiz? Hem buraya verelim hem beraberce izleyelim.
Gelsin lütfen.
Bakın durdura durdura gidelim. Bir başı alalım lütfen. Başı alalım. Sesi açalım.
Aziz milletimiz izlesin. Sayın Kılıçdaroğlu, senin mutfağınla, senin yaşantınla değil, biz bunlarla ilgileniyoruz. Bir verir misiniz görüntüyü? Evet.
Sosyal Sigortalar Kurumu milyonlarca insana yetmiyor. Bunu biliyoruz.
Ses açalım.
İki dakikada hasta muayene edilen hastanelerde ne güvenlik sağlanabiliyor ne de temizlik. Kuyruklarda bekleyen hastaların çantaları, hatta sağlık karneleri çalınıyor. Her gün binlerce kişinin girip çıktığı hastanelerin tuvaletleri bile temizlenemiyor. Ne yeter
Bakın, çantaları çalınıyor diyor. Hırsızlık falan olayları var. Hı hı. Kılıçdaroğlu maalesef böyle bir yönetimde. Devam edelim. Bakın.
hizmetlinin ne de hemşirenin bulunduğu S S K hastaneleri sekiz yıldır tek personel alınmadan çalışıyor.
Ekrana verelim büyüterek.
Ne suyu var ne bir şeyi var. Pislik içinde.
S S K hastanelerinde tek sorun bir doktorun hastasına yalnız iki dakika ayırması değil. Personel yetersizliği nedeniyle hastalar güvensiz ve sağlıksız bir ortamda tedavi oluyor.
Kendimize eğer burada yaşıyorsak Allah rızası için ne iyi.
Tam sekiz yıldır personel alınmayan S S K hastanelerinde yüzde elli eksik kadroyla çalışılıyor. Nüfus her geçen gün artıyor ama tam yirmi bir bin personel açığı olan S S K hastanelerinde emekli olanların bile yeri doldurulmuyor. Personel eksikliğinin en çok hissedildiği alanlardan biri güvenlik.
Bir bayanın cüzdanını çaldılar, bir tanesinin sağlık karnesini çaldılar. Yani gelen önüne erkek çantasını alıp erkeği kaçırıyorlar.
Giriş çıkışın kontrol edilemediği S S K hastanelerinden kaçırılan
Durduralım. Giriş çıkışların bile kontrol edilemediği S S K'da kuyruklar var. Cüzdanını çalıyor, çantanı çalıyor, sağlık karnesini çalıyor insanlar. Bakar mısınız? Hadiselere bakar mısınız?
Sayın Kılıçdaroğlu işte o dönemlerde çok iyi hizmet ettiğini ifade ediyor ısrarla, tam bu görüntülerin aksine.
Hizmeti bu Duygu Hanım. Bunların hizmeti bu. Lütfen bir insanın geçmişte ne yaptığına bakın. Peki bir şey söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı elinde sihirli bir değnek mi vardı? Geldi de buradaki bu bütün görüntüleri bizi şehir hastaneleriyle buluşturdu. O nasıl yaptı peki? O da herkes gibi bir Allah'ın kulu. Biri becerikli, biri beceriksiz. Arada fark bu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde sihirli bir değnek mi vardı Allah aşkına? Sadece vatanının, milletinin çektiği sıkıntıyı biliyor, bunların çözümünü de biliyordu. Şimdi bir doktor hastalığı bilmezse bunu çözemez.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı buradaki hastalığı biliyordu ve çözümünü buldu. Allah aşkına şuna bakın. Daha şeyi bıraktım. Yani gelişmeyi, hastanelerdeki işte içerideki bütün cihazların modern hale gelmesini vesaireyi bıraktım. Kapıya güvenlik koyamadılar. Güvenlik. İnsanların cebindeki çalınan parayı engelleyemeyen bir Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Bırakın S S K'yı ileriye götürmesini, kapıya bir güvenlik koyamamış, milletin cebindeki paralar çalınmış. Evet, devam edelim.
yalnızca bebekler değil, saatlerce kuyruklarda bekleyen birçok hasta belki de son parasını çaldırıyor.
İki defa kuyruğa girdim. Cebimden parayı çaldılar.
Burada.
Sorunlar bununla bitmiyor.
Pisliğe bakın.
Burası bir S S K hastanesi. Yani insanların hasta gelip sağlıklı ayrılmaları gereken bir yer. Fakat personel sayısı o kadar yetersiz ki sağlığın bu kadar önemli olduğu bir yerde bile temizlik ihtiyacını karşılayacak eleman bulunamıyor. Şu an bir bayanlar tuvaletindeyiz ve gördüğümüz pislik üzerine söyleyebilecek çok fazla sözüm yok.
Değil. Saat.
Görüyor musunuz Allah aşkına aziz milletimiz, Kemal Kılıçdaroğlu ne yapacakmış? Türkiye'yi, gel, lütfen durduralım görüntüyü. Devam ettireceğim sesi. Türkiye'yi daha ileri noktalara taşıyacakmış. Ya tuvalet yıkayamamışsınız siz. Çok affedersiniz. Tuvaleti yıkayacak personeli bulamayan, vatandaşın cebindeki parayı çalınmasını engelleyecek güvenlik görevlisini bulamayan, benim bugün AK Parti hükümetimin yaptığı uçak gemisini eleştirecek, SİHA'yı eleştirecek, TOGG'u eleştirecek, nükleer santrali eleştirecek. Ya bu olacak iş mi? Yani doğalgaz çıkartıyor bu ülke. Türkiye'nin on üç yıllık doğalgazı var. Yarın Ankara'da bir metro açılışı var. Bunlar tuvalet yıkayamıyorlardı. Bakın böyle bir durumdan geldi Türkiye bugünlere. Beni izleyen kıymetli büyüklerim var. Şimdi abilerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz ekran başında diyorlar ki Osman çok doğru söylüyorsun evladım. Biz bu halleri gördük. Biz bu pislikleri gördük diyorlar.
Hı hı.
Genç kardeşlerim, bunlar Türkiye'yi bu hale çevirir. Şimdi Z kuşağındaki kardeşim bu hali görmedi. O güzel bir dünyaya doğdu. Güzel bir Türkiye'ye doğdu. Şimdi hastanelerin çok daha modern olduğu vesaire bir dünyanın içerisinde.
Şu anda çok konforlu hastaneler gerçekten.
Evet, bir Türkiye'nin içerisinde.
Yani yadsınamaz bir gerçek bu.
Evet, çok modern. Gerçi, yani özel hastanelerden çok daha iyi durumda olan bizim şehir hastanelerimizin olduğunu biliyoruz.
O standartta. Hı hı.
Şimdi böyle bir gör, görün, şimdi de bunların daha bir tuvalet temizleyemiyorlar. Devam edelim lütfen görüntülere.
Röntgen memuru, hasta bakıcı, hemşire. Personel eksiği her birimde gösteriyor kendini.
Evet, personel eksiğinden dolayı da böyle oluyor. Yani şu andaki gördüğümüz durum bunların vaat etti. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu ne demiş? Tekrar kelimesini üstüne basarak söyleyeyim. Bütçenin nasıl harcandığını bilmek istiyorlarsa bana bakacaklar. Efendim Sayın Kılıçdaroğlu size baktık. Tuvaletleri bile yıkattıramamışsınız. Güvenlik görevlilerini bile koyamamışsınız. Rezil bir yönetim yapmışsınız. Size verirsek oyumuzu biliyoruz Türkiye bu hale dönüşecek.